Evet. Ve minel ver'i takvadandır. En yeteharraze. Kişinin sakınması lazım. Her Müslümanın. Her Müslümanın sakınması lazım. Aniş şebe'i. Çok fazla tok olmaktan. Abi adam sofraya bir oturuyor abi. Yani buraya kadar dolduruyor abi keseyi. O kadar yemek yenmez. Bir gün bir çocuğun yanında oturuyorum. Benden 3-4 kilo fazla belki. En fazla 5 kilo. Abi diyor 9, 10 tane 11 tane lahmacun yiyorum diyor. Dedim yok şaka yapma diyorum. Ben 2 tane yiyorum. Bazen zorlayınca hadi. Hani ikram falan ederlerse illa da yiyeceksin hocam diye. 3. 3'ten fazlası yani çok ağır geliyor. Abi bak doyduktan sonra yemek haramdır. Bildiğin haramdır. Çok fazla aşırı yemek yani buraya kadar yemek haram. Ölçüsü ne? Ölçüsü ne? Yemek yedin mi? Kalk abi 2 rekat niyet ettim Allah'ım senin için nafile namaz kılmaya da bir namaza dur abi. O namazı 2 rekat nafile namazı kılarken amma da çok yemişim be diyorsan abi o senin yemek yediğin, o yediğin yemek var ya haram olmuş oluyor. O kadar yemek yemeyeceksin. Namaz kılarken eğer aşırı derecede rahatsız ediyorsa seni, ulan amma da yemişim be, namaz bile kılamıyorum yani içinden öyle şeyler geçiyorsa, namaz kılarken seni huzursuz ediyorsa, böyle üstüne bir ağırlık geliyorsa haram o yemek. Bu çocuk başka bir zaman oturdu benim yanımda 9 tane lahmacun yedi ya. Gözlerimle gördüm. 11 dedim, tamam dedim, inandım dedim. 9 tane yiyen 11'i de yer yani. Allah Teala Hazretleri aç gözlü olmaktan bizleri korusun, muhafaza eylesin. Tok gözlü olabilmeyi bizlere nasip eylesin. Amin.